All of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Araç. Hoca üçlü hangar tarafı bir de şu yön.
Marked a location.
Beyler bakın dağılmayın. Oyun başı söylüyorum. Dağılma yok. Yürüyün onlara oynuyoruz.
Çatıda.
Bir baygın. Beyler benle oynuyor musunuz? Or
Hangarda, hangardalar, hangarda.
En arka değil mi? En arka mı orta mıydı?
Bak
Enemies ahead.
şu evlerde dikkat edin. O hangi hangar oluyor? Bak şu taraftan yemeyin ha. Bak o taraftan yiyorsunuz.
Öldü bu. Bombaya öldü.
Silah lazım bana silah.
M dört var burada.
Tamam alırım. Bak Seyit, e, şu taraftan iki kişi geliyor.
Sıkar var. Yön.
Enemies ahead.
Tamam. Bizim baygın İbrahim baygın. İbrahim'i koruyun. Beyler İbrahim'e odaklanın. Bizden kimse kayıp vermeyin.
Ağacın arkasında.
Info.
Enemies ahead.
Baygın ora.
Enemies ahead.
Ya
Öldü.
tam vuruyorum. Eyvallah.
Arkamızda şeyde adam var.
Adam adam gelmiş oraya, gidelim.
Abo.
Marked a location.
Yedi de kurşun bitti ya.
Location.
Bir kişi midir hoca? Ben bir gördüm.
Hangisi? Dört grup.
Dört kişi. Oo. Burada açıktan yapıştırdı bana.
Hangarların oradalar.
Orta hangarda görüyorum adamı.
Ben yaklaştım.
Aynı kişiyi vuruyor Seyit. <laughs> Nasıl da destek çıkıyorum.
Tutmamız lazım red zone'a düşmeden. Hepsi öldü. Ulan ulan. Ne döndü burada hoca? Ne hoca?
Bir kişi bayılttım, o da
Aynen. Adamlar geldiği pişman oldu.
Nerede?
Araç alıp geliyorum. O adamlar var burada.
Nerede adam var?
Öldü. Bas gördüm, bas önümüzde. Hafif sol.
Mermi var mı? Araç geliyor.
Araç.
Araç geliyor.
Neyse bu bize kuvas falan getirdi hoca. Bunun gelmesi iyi oldu.
O, o kadar
İyidir.
iyi oluyor.
Aynen bas hoca. Ön, ön gördüm.
İndiler. Yok. Yok inmediler.
Hala gidiyor.
Abi ben beş elli altı alamayacağım bu oyun.
Tipi yok mu?
Ben niye beş elli altı alamıyorum ya? Neyse hele gidelim. Hoca gidek.
Top, topu al. Topu al, şurada araç var, değiştireceğiz.
Oo iki yüz kırk dokuz. Dur hoca, adam gördüm.
Bin. Bin araç değiştireceğiz.
Abi benim koltuğumu sal, bu kimdir kuzen? Let's go. Kastı.
Kimi?
Kastı kastı kastı.
Şu arabayı alalım.
Yo bunun lastiği yok.
Diyeceğim ama araba patlar.
Bas sen, bas bas bas. Araç sesi. Bek araç sesi.
Adam adam. Hey, tamam tamam bitti bitti.
Hocayı tuttum.
<laughs>
otuz altı tane mermim var.
Patlamak lazım değil. Toros'u patlatmadı, patlatmasaydınız. Bana sadece kit verin.
Ben ben patlattım Allah. Hoca kitten çok ne var? Hani neredesin? Al al. Al hoca.
Yok var bende, yedekte bulunsun.
E, al verelim.
Dur silah değiştireyim.
<clears throat> Gel turboyu kullanmadan şununla gidelim. dörtte dört kaldık.
Gideceğiz. Gideceğiz. Araç sesi var. Bizim araç mı o?
Aha araç geliyor geliyor, buggy buggy üstümüze geliyor. Sür hoca çabuk, sür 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 sür, sağda yüz yönü. Sağa sür, işte burada.
Şarjör değiştir, şarjör değiştir. Tamam, şarjör değiştir.
Bekle mermi alaydık ya. Neyse boş ver. Şu kuvaz nedir açıkta durmuş?
Bak.
Dur. Tepeye çık, tepeye çık. Çık tepeye, çık tepeye hoca. Abi nedir bu? Vallahi adamlar da biz de neye uğradığımızı şaşırdık.
altı x bıraktım. Aa, bir, bir bırakayım tamam. yüz yirmi adet beş elli altı bıraktım.
At çekmeden git hoca.
Bu nedir lan?
Burada. Oha. <laughs>
Lan adama vurdu. <laughs> Lan. Hoca, senin o taşa çarpmanla adamın ölmesi nasıl oldu?
Ya git. Böyle oyun.
Vallahi bilmiyorum.
Böyle oyun.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yani.
Yemin ediyorum az <laughs> adam şok olmuş, şok.
Köpek oyununa ölmek böyle demek.
Bildiğin hile gibi ezdik adam. <laughs> yirmi dört yirmi altı leş, elinize sağlık.